Şimdi iki görüş var. Bir taraf diyor ki ya kulüp başkanının saha içinde ne işi var? Devam eden bir karşılaşmada
Fenerbahçe perspektifi de anlatsın olaylar. Yani nasıl oldu bu düşmeler, müşmeler, büyük olaylar.
evet. Nasıl olduğu tabii. Diğer taraf diyor ki ya kulüp başkanına sahada fiziki bir müdahale var.
Evet.
İşi hangi taraftan bakıyorsun, nasıl okuyorsun, neler yaşandı?
Öncesini biraz ortalasalar. Bilmiyorum mesela çok.
Beni mi?
Heh, şimdi oldu.
Hafif sola Rasim'e yaklaşınca sorun
Tamam.
Ha,
Tamam.
halloldu.
evet.
<laughs>
Rahatsız oldum yani bir tarafın bir orada olunca. Şey diyeceğim.
Evet, nasıl oldu İzmir'deki skandal bize anlat.
Ya şöyle söyleyeyim. Zaten bakın birileri bu işi kafaya takmış bir skandalı çıkartmaya. Yani gün içinde yaşananlara baktığımız zaman adım adım gelen arttırılan bir gerginlik. Şimdi bir Fenerbahçe ile Göztepe arasında tarihten bugüne kadar bir sorun yaşamamış.
Hiçbir gerilim yok.
Hiçbir gerilim yok.
Hiçbir gerilim olmamış.
Hatta benim evimde size söyleyeyim alt arkasında AhmetErcanlar yazan Göztepe forması var.
Aynen.
Yani evimde güzel bir köşede sakladığım bir forması var. Yani sempati de duyduğumuz bir kulüp, sevdiğimiz bir kulüptü.
İzmir'de de AliKoç kulüp de yani kulüptü deme 3-5 holigan yüzünden. AliKoç da Acun da dün bizim Acun Ilıcalı canlı yayın vardı biliyorsun. İzmir'de sevilir. Yani hiç lüzumsuz bir kavga, lüzumsuz bir kan davası başladı ama maalesef.
Evet. Evet. Şimdi
Nasıl durdurulabilir onu da bilmiyorum.
başladı. Ya bunun önüne geçemezsiniz artık. Yani şöyle söyleyeyim. Yani şu an
Yani Beşiktaş Bursa gibi mi olacak bu iş?
Beşiktaş Bursa gibi değil. Şimdi bakın Fenerbahçeliler kendi başkanlarına yapılan bu saldırıyı hiçbir zaman unutmayacaklar. Çünkü bak
Yine bir tane holigan adam ev hapsinde. Koskoca Göztepe camiası.
mevzu bir tane, tabii ki bir tane holigan olsaydı evet.
5 milyon kişilik Göztepe camiası.
Göztepe Kulübü'nün yaptığı açıklamayla sahip çıkması, Sayın Ali Koç'un aranmaması, Kulüpler Birliği'nin yaptığı açıklamadan Göztepe'nin hiçbir şekilde müdahil olmaması.
Hayır.
Bak 3 kulüp şey yapmıyor. Göztepe, Başakşehir, Galatasaray.
Galatasaray.
Acayip değil mi? Mehmet Büyükekşi'yi de bu üç kulüp birlikte destekliyordu.
Göztepe Büyükekşi mi destekledi?
Evet. Hem de en büyük destekçisiydi.
Bilmiyorum ben. Şeyde.
Tabii tabii. En büyük destekçilerinden biri Göztepe'ydi. Zaten MehmetSepil Galatasaraylı. O Galatasaray'ı neyi desteklerse onu destekler. Buradaki mevzu değil.
MehmetSepil Başkan artık danışman tabii.
Onursal Başkan.
Onursal Başkan.
Yani geçelim. Yani sonuçta kulübün
Kerem Ertan da Galatasaraylı Göztepe CEO'su, ona takık o. Doğru mu?
takık değilim. Sayın Kerem Ertan'la konuştum hatta dün.
Konuştun mu sen? He?
Konuştum tabii. Ya ben bir şey yaparken
Kerem Ertan diyor ki ambulans tarafından götürmek istedik diyor başkan diyor. Ben dün söyledim, Acun'a da söyledim.
yalan.
Yok diyor, öyle bir şey yok diyor Acun.
Öyle bir şey yok.
Acun diyor öyle bir şey yok diyor. Kerem diyor ki var abi diyor.
Bana dedi ki Kerem Ertan, biz de hiç iletişime geçmediler dedi.
Kerem Ertan konuştun.
Ama
Senin TGRT yayının üzerine mi Kerem Ertan seni aradı?
hayır hayır ben aradım.
Sen mi aradın onu? Sen aradın.
Çünkü ben bir haber yaparken o tarafı da sormak istedim.
Gazeteci olarak.
Şimdi ben hani hiçbir zaman tetikçilik yapmak istemem.
Ha. İyi, doğru gazetecilik yapmışsın.
Çünkü Göztepe de bizim gözümüzde büyük bir kulüp.
Tabii tabii.
Yani büyük bir kulüp.
Tabii büyük bir camia ya. 5 milyon kişilik camia.
Şimdi ben Göztepe'yi yok sayamazdım. Kerem Ertan'ı aradım ama Onu da söyledim, yayında da söyledim. Ben burada Kerem Artan'ı sorumlulardan biri olarak görüyorum. Çünkü eğer Sayın Ali Koç'un karşısına çıkıp dikilmeseydi bu olaylar olmayacaktı.
Nerede dikildi Kerem Ertan? Onu anlat.
Sahanın içinde dikildi. Şimdi bakın ben bir anlatayım çok kısaca.
Anlat. Olayı sen kronolojik anlat, sonra ben kendi perspektifimden anlatayım.
Kronolojik anlatayım ki anlaşılsın. Önce gündüz Fenerbahçeli taraftarlar darp ediliyor.
Hı hı.
Formaları gasp ediliyor ve her taraf polis dolu. Polisin yanında ya.
Evet.
Şimdi bakın o kişilerle ilgili bir dakika.
O doğru. Önceden gerginlik var.
O gerginlik niye var bir defa? Niye polis Fenerbahçeli taraftarın gözünün önünde formasının gasp edilmesine, yakılmasına izin veriyor? Şimdi diyorlar ki ya her yerde forma yakılıyor. Her yerde yakılıyor, doğru. Her yerde polisin gözetiminde. Yanında 10 tane polis varken adam forması çıkartılıp yakılmıyor.
Böyle bir şey ben hiç görmedim, şahit olmadım.
Böyle bir şeye örneği yok.
Ki spor şube böyle konularda çok titizdir de.
Sadece spor şube değil, normal polisler az. Hepsi, bütün polisler titizdir.
Evet.
Yani ben düşünebiliyor musun? Ya, yolda yürürken yanında da polisler var. 10 tane polis var. Geleceğim, tişörtünü çıkartacağım senin. Mustafa'cığım ben bu siyah tişörtten rahatsız oldum. Polis dedi ay tamam havaya bakacak. Ya böyle bir şey olur mu? Bütün gün ortamı gelen olayları anlatıyorum. Fenerbahçeliler GFB, Fenerbahçe'nin ana tribün grubu 4 otobüs gelirken durduruyorlar. 5 kez arama yapıyorlar. Maç başladıktan yarım saat sonra stada geliyor.
Ahmet bir dakika. Bugün Ali Koç MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli bir araya mı gelecek? Sen haber yaptırmış.
Evet, şimdi onu da detay yapacağım.
Evet.
Detaylandıracağım birazdan.
Ha, devam et.
Ve Fenerbahçe taraftarı ilk yarı bitiminde, yani ana taraftar grubu olan GFB henüz tribüne girememiş durumda. O sırada Hulusi Belgü dışarıya gidiyor. Ha diyorlar ya yöneticiler niye gitmedi? Gitti. Hulusi Belgü dışarıda. Sayın Hakan Safi ve Sayın Alper Alpoğlu, o da hukuktan sorumlu yönetici. Onlar da içeride taraftarın durumuyla ilgileniyor. Ancak orada içeri girdikten sonra yine inanılmaz bir biber gazına maruz kalıyorlar. Alper Alpoğlu o kadar kötü oluyor ki 20 dakika gözlerini açamıyor. Hatta dün ben GFB lideri Cem Gölbaşı'nı aradım. Abi dedim, biz dedim çok biber gazı yedik dedi ama bu sefer bir değişikti dedi. Aynı şeyi bana Hakan Safi de söyledi. Ya böyle bir portakallı mıymış, böyle bir değişik bir şeymiş. Hani böyle evet değişik bir biber gazıymış.
<laughs> Aromayı mı değiştirmişler, ne yapmışlar? <laughs> Evet.
Bunaltıcı. Evet.
Ya mesela Cem Gölbaşı tribüncü olduğu için çok alışkın bunlara.
Tabii canım, tabii canım.
İlk defa dedi ben bu kadar kötü oldum dedi. Yani çok ağır.
Evet.
Şimdi böyle şeyler insanları çok geriyor ve tahrik ediyor.
Bizim Göztepe'liler diyor ki binlerce biletsiz Fenerbahçeli geldi abi.
Evet.
Doğru mu? Binlerce biletsiz Fenerbahçeli otobüslerle geldi mi?
Öyle bir şey söyleyeceğim.
Nasıl olsa gireriz diye. Heh.
4 otobüs insan kaç kişidir? 50'şer kişi girse 200 kişidir.
200 kişidir, 250 kişidir.
Biz bahsettiğimiz 4 otobüs. 4 otobüs insan. Bir de bu tribün kaç kişilik abi?
Evet. Şey tribünü diyorsun.
Yani
Deplasman tribünü.
600-700, en fazla 800 kişilik deplasman.
Evet.
Nasıl binlerce oluyor abi?
Nasıl binlerce olabilir? Ya burada yalanlar, manipülasyonlar, şeyler var.
Dışarıda kalan biletsiz kaç kişi var?
İki,
Niye biletsiz gelmişler Ahmetciğim?
babacığım bu tribün grupları zaman zaman atıyorum 100 kişi ise genelde 100 kişi ise 150 gelir.
Hallederiz orada diye giderler.
Ama ben bak GFV'den bunu hiç görmedim.
Hepsi aynısı.
Mesela bizim deplasmana geliyorlardı.
Sen Konya'da yaşadın, anlat.
Evet.
Çocuklar otobüslerle geliyorlar. İki arama yapılıyor. İki ayrı noktada.
Evet.
Sonra stada giriyorlar. Oyuncular sahaya adım attığında deplasman tribünün kapıları kapalı. Zaten herkes içeride. O iş bitmiş olması lazımdı.
Evet.
Biraz acaba Göztepe'nin tabii Süper Lig'de polisin de öyle.
Şöyle.
Arda arda Süper Lig olsa farklı olabilir.
İki tane gişe varmış ve bu gişeler şimdi Emre Tilev de oradaymış.
Evet.
Emre Tilev tabii Göztepe ve Galatasaray sempatizanı olduğu için o yani senin gibi o da.
Doğru. O benim gibi hem Göztepe'li hem Galatasaraylı.
Evet. Öyle olduğu için şimdi olayı o taraftan anlatıyor.
Bir de neydi bir arkadaş vardı. Hem Karşıyakalı hem Fenerli.
Ama
Basketbol sunucusu.
kim o?
Var ya, ölümüne Karşıyaka, ölümüne Fenerli.
Şey diyor. İsmail Şenol diyor.
<laughs>
Maşallah, evet.
Ya, ama Fenerli olmak biliyorsun suçtur. Galatasaraylılar şeydir, hep masumlardır.
Sen de Karşıyaka'ya sempatilisin, kabul et. Şimdi Fener'le Karşıyaka, Göztepe'yle Galatasaray arasında sempatik duygular var.
Yakındır.
Ben düne kadar mesela Göztepe'yi daha çok severdim. Dünden sonra bitmiş yani. Tamam.
Artık Karşıyakalısın 30, sen 35,5, ben tam 35 Göztepe.
Karşıya şey, neyse.
Devam.
Önemli değil. Şunu söyleyeceğim. Sonuç olarak Sayın Ali Koç tribünde yöneticileri de biber gazı yedikten sonra ya polis Fenerbahçe yöneticisini de dinlemiyor. Ya bak Alper Alpoğlu 20 dakika gözlerini açamıyor. 20 dakika. Çok.
Sen İzmir polisini de suçluyorsun.
Başta İzmir Spor işini Göztepe Kulübü'ne suçluyorum. Şimdi bakın olayın
İzmir polisinin tamamı değil de belki birkaç kişidir.
bilemem ama bir şey söyleyeceğim.
Şey diyor, dün ben gördüm size 80 şey neydi? Burak.
Evet.
Genel sekreter. Çok da kibar bir çocuk, kibar bir genç bir arkadaş. Çıkışta da konuştuk. Orada spor şube müdürü mesela çok iyiymiş. O yönetiyor herhalde hemen her şeyi.
İyi, iyi değil. Şimdi spor şube müdürü orada çok ciddi sıkıntı yaşatıyor Fenerbahçe'ye ve ben konuştuğum yöneticiler diyorlar ki yani adam mesela gözaltına alıyorlar yapan adamı.
Ha. Hayda.
Sonra adam maçı izliyor normal. Tişörtünü değiştiriyor.
Ama şu an ev hapsinde biliyorsun aslında bak.
Bir dakika.
Ben şu an Mustafa içsem ya da Mustafa Bey içse bir ifadesi alınır o kadar. Başka bir şey yok.
Bir şey söyleyeceğim.
Kanunda bunun yeri yok. Şu an aslında yasa zorlandı.
Ya
Yani bak ben sana bir kronoloji anlatayım. Ali Koç hala şu an devlet tarafından korunuyor. Zaten Sayın Devlet Bahçeli ile yani bir nevi şu bugünkü <coughs> siyasal rejimin en önemli aktörlerinden biri Devlet Bahçeli bugün buluşması var. Birazdan anlatacaksın.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ali Koç korunuyor ama.
Dün bak korunuyor derken çünkü ben bunu ayıplamıyorum.
Evet korunuyor. Gerçekten korunuyor.
Hafif olur öyle şeyler.
Ya nerede korunuyor ya Allah aşkına?
Hayır, ev hapsi kararı çıkamaz.
Babacım çıkar.
Adam tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi.
Çıkar.
İttiren.
evet.
Bak.
İttiren ha ben abartılı ama yanlış bulmuyorum. Niye? Çünkü kardeşim böyle bir vaka olmuş. Yani büyük bir provokasyon çıkmışsa bir itekleme normal kanundaki gibi serbest bırakmama.
Ben sadece size tamam detaylarını daha fazla unutmayacağım, bir soru soracağım.
Ev hapsi doğru karardır. Ama unutma seni o Ali Koç'u ittiren kişi tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi.
Tamam.
Devletin bir Fenerbahçe karşı tavrı. Bak Fenerbahçe'de iki eğilim var Ahmet.
Ben devletin Fenerbahçe'ye karşı tavrı var demiyorum asla.
Deme. Bak dün çok güzel dedin şey Acun.
Devlet
Bizim şey sordu, İzmir polisi, İzmir valisi, Fenerbahçe'ye karşı bir tavırım var. Ben de devletin bize karşı hiçbir şey görmüyorum. Asla böyle bir şey yok.
Evet.
Bak hatta olsa bile stratejik olarak demeyin. Çünkü herkes Fener'e düşman. Devlet de Fener'i istemiyor. Zaten hükümet de Fenerbahçe istemiyor. Söylemleri Fenerbahçe'nin 10 senedir içine gömüldüğü karanlığın temel sebebi. Herkes bizi sevmiyor. Dün Acun'un da hatası oradaydı. Konuştuğumuzda sonra toparladı. Ahmetciğim, herkes düşman. Bu Ali Şen'in başlattığı bir saçma gelenek Aziz Yıldırım tarafından devam ettirildi. 1'e karşı 17. Herkes Fenerbahçe düşmanı. Anadolu kulüpleri Fenerbahçe'den nefret ediyor. Bilmem. Göztepe'yi de buna koydular ya. Ya Göztepe nasıl bugün Kasımpaşa yönetimi Fatih Saraç neredeyse Ahmet Ercanlar'dan sonra Ali Koç'un ikinci özel kalem müdürü haline geldiyse, o kadar bağlı Ali Koç'a Kasımpaşa.
Kitle eğilimi olarak çok yakın. Evet.
Fatih Saraç ki radikal İslamcı kökenden geliyor. <laughs> Demek ki yani bu işler karışık. Laik İslamcı bilmem ne. Ama <coughs> Göztepe'de yönetim biliyor ama halkta hiçbir şekilde Ali Koç antipati yoktu. MehmetSepil'de Ali Koç antipati yoktu.
Hiç yok. Hiç yok.
Yok yere cumartesi oluştu. Ali Bey ambulanstan gitse, hiç taraftarın önüne gitmeseydi bunlar olmazdı.
Hı hı. Evet. Şimdi zaten ben hep söylüyorum. Neden genç kızlar geceleri dışarı çıkıyor? Sonra diyorlar ki tecavüze uğradık, saldırıya uğradık, değil mi? Çıkmasınlar kardeşim.
Ay ya, olmaz öyle şey canım, onu demiyorum.
Niye çıkıyorlar? Bir dakika baba, bunu bir geçelim ya.
İroni içeriyor. Ahmet Ercanlar iki nokta üst üste böyle yazmayın.
Hayır bir dakika.
Başka bir şey anlatacak çünkü.
O zaman hayır bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ya bu söylediğim mantık oraya çıkıyor. Ne, kulüp başkanının akreditasyon kartı var.
Var.
Saha içine girme yetkisi var kardeşim.
Hakem düdüğü çaldıktan sonra yok.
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 Hakem düdüğü çaldığından girmiyor ki. Bak manipülasyonları anlatıyorum sana.
Devre arasında gitmiş değil mi? Evet.
Bir, Ali Koç korumalarıyla, silahlı korumalarıyla sahaya girdi. Hayır, görüntü ortada. Kendisi ve Burak Kızılan tek başına.
Bir arkadaş elini beline atıyor ya. O arkadaş Ali Bey'in ekibinde mi?
Anlatacağım. Dur. Hayır değil. Anlatacağım sana.
Evet, herkes ondan şikayetçi Göztepe'de. Bravo, iyi yakaladın.
Evet.
Korumalarıyla girdi, silahlı adamlara girdi. Hayır. Görüntüleri benden sosyal medyada paylaştım. Sadece Ali Koç ve Burak Kızılan. İkinci yalan. Ali Koç maç oynanırken sahaya girdi. Yalan. Devre arasında. Maç yok. Oyuncular yok. Ali Koç tahrik etti. Ali Koç tribünlere bile bakmıyor. Asıl kritik noktayı söylüyorum şimdi bakın. Provokasyonun nasıl olduğunu anlatıyorum size. Sayın Ali Koç Fenerbahçe tribünlerine gidene kadar Göztepe tribünlerinden en küçük bir tepki görmüyor.
Evet.
Değil mi?
Doğru.
Doğru.
Önden geçiyor.
Bir dakika.
Devre arasında.
Bir dakika. Ben şimdi size bilgiye dayalı parantez içinde bir iddiada bulunacağım. Ama bakın içi boş bir iddiada bulunmayacağım. Tahminde de bulunmayacağım. Yukarıdan Göztepe'den önemli bir isim aşağıdan birine telefon açıyor.
Bakın bu bir iddia değildir.
Önemli bir şey bu.
Bu bir bilgidir söylüyorum.
Bir daha söyle, bir daha söyle. Bu benim için de yeni bilgi. Bir daha söyle.
Sayın Ali Koç bakın Göztepe tribünlerin önünden geçiyor. Fener tribünlerine gidiyor. En küçük tepkiyle karşılaşmıyor. En küçük devre arasında gidiyor zaten.
Devre arasında gidiyor. Doğru. Doğru. Devre arası.
Başka gidiş yok. Bir kere gidiyor.
Zaten var ya, dönüş devre arasında olsaydı bu işler çıkmaz.
Bir dakika.
Hiçbiri olmayacak.
51.
Hayır hayır.
dakikaya kalınca patladı.
Olurdu.
Evet.
Olurdu olurdu. Bir dakika. Bir dakika.
Hayda.
Ben size bana bir müsaade edin.
İlla karamsarsın ya.
Ben size bir şey anlatıyorum. Bir bilgi vereceğim.
Dinliyoruz, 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 dinliyoruz.
Verdirtmiyorsunuz ki. Diyorum ki Sayın Ali Koç oraya giderken hiçbir problem olmuyor. Göztepe'liler niyeyse tahrik olmuyor. Bir olay olmuyor. Ama ben bir şey iddia ediyorum. Hani Ali Koç'a saldıran kişi var ya. O kişiye yukarıdan biraz da kim olduğunu da biliyorum.
Talimat mı gitti? Sepili mi kastediyorsun? Söyle.
Bir dakika, isim vermeyeceğim.
Yönetici mi?
Hayda.
Göztepe'li yönetici mi?
Göztepe'li yani profesyonel de olabilir, yönetici de olabilir. İsim vermeyeceğim.
Kerem Ertan'ı mı diyorsun?
İsim vermeyeceğim. Birinden bir telefon geliyor.
O ittiren adam Göztepe yöneticisi değil.
Değil.
Göztepe'li bir adam.
Yukarıdan bir tane telefon geliyor. Bakın. Ben size
Bilgi ver. Bu çok önemli bilgi. Ben de bunu soracağım Göztepe'ye.
tam cümlesini söylüyorum. Ne yapın, ne edin, içeri sokturmayın, gerekirse arbede çıkarsın diye bir konuşma oluyor.
O adama.
Bakın benim adım Ahmet Ercanlar değil mi? Ben tahminde bulunabilirim. Çok saçma çıkarımlar yapabilirim.
Ya şu görüntülere bak ya.
Çok yanlış şeyler düşünebilirim. Ama ben hiçbir zaman yanlış bilgi vermem. Bakın şu an diyorum ki size
Bu haberden eminsin. Teyit ettin.
Talimatla oldu diyor Ahmet Ercanlar bu iş.
bilgi veriyorum size. Ben size şu an bilgi veriyorum. Telefonu söylüyorum. Aslında telefonu açanı da biliyorum. Telefonla konuşanı da biliyorum.
Herhalde başka bir Fener yöneticisi duymuş bunu diyorsun.
Bak. Hayır hayır.
Ya sen nereden bileceksin bu bilgiyi?
Söyle. Ben bu bilgiyi Göztepe içinden alırım. Sen merak etme. Sen bana güven. Sen bana güven. O telefon konuşmasında orada olan birilerinden alırım ben. Sen rahat ol.
Evet devam. Bir şey diyor. Haberciliğine saygı duyuyorum. Devam et.
Sen o konuda rahat ol. Ve ben boşa konuşmayacağımı da beni 27 yıldır gazetecilik yapıyorum. Bana